Fatih, benim sabrımı zorluyorsun oğlum. Nurdan Hoca gelecek ve Türkçe yapacağız. Çünkü Fatih Hoca ayrıldı.
Hayır Uğur, Fatih Hoca'yı çok özledim.
Ben diyorum ki, Fatih Hoca ayrıldı. Çünkü Fatih Hoca okuldan ayrıldı. Ve yeni hocamız Nurdan Akıntürk Özmel. Tamam mı?
Uğur, Fatih, yapmayın ya.
Sen karışma Şevval.
Evet karışma.
Gel de göstereyim ben sana ispiyoncu.
Yettin artık. Ne yaptığını gördün mü Uğur? Şevval'i ağlattın senin yüzünden. Oğlum bak Şevval'den özür dileyeceksin yoksa müdürü çağırırım lan.
Hayır ben ağlatmadım, sen ağlat. Ya sen ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Kendi işine bak Yunus Emre.
Fatih sen de Şevval'den özür dileyeceksin.
Hayır sen de özür dileyeceksin.
Hayır sen de özür dileyeceksin.
Hayır sen.
Çocuklar, Uğur, Fatih, durun artık. Gençler, ne oluyor? Ben size kavga yasak demedim mi? Biliyorsun okulda kavga etmek çok yanlış bir şey değil mi?
Hocam, Fatih kavgayı başlattı ve benim sözümü dinlemiyor.
Ve Uğur kavgayı başlattı ve benim sabrımı zorladı.
O zaman ikiniz de hemen benim odama geliyorsunuz ve sizinle özel bir şey konuşacağız. Uğur ve Fatih, okulda kavga etmek, tartışmak, bağırmak çağırmak, dövüşmek çok yanlış bir şey. Siz niye böyle bir şey yaptınız? O zaman ikiniz de okuldan atıldınız. Derhal eve, derhal annenizi ve babanızı arayacağım ona göre. İkiniz de sakinleşiyorsunuz ve barışıyorsunuz, duydunuz mu?
Biz artık iyi arkadaş değiliz.
Uğur, okulda nasıl kavga çıkarırsın? Muhammed Hoca sana okulda kavga etmek, tartışmak, bağırmak çağırmak, dövüşmek çok yanlış bir şey dedi. Bu yaptığın doğru değil biliyorsun değil mi?
Ama anne ve baba, bir şey yapmadım. Çok özür dilerim. Lütfen beni affedin.
Evet yaptın oğlum. Özür dilemek iyi olmuyor işte. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Sen ve Fatih okulda kavgayı başlattığınız için cezalısınız. Şimdi hemen git odana ve Fatih'le barışmadan dışarı çıkma.
Kahretsin.
Fatih, okulda nasıl kavga çıkarırsın? Muhammed Hoca sana okulda kavga etmek, tartışmak, bağırmak çağırmak, dövüşmek çok yanlış bir şey dedi. Bu yaptığın doğru değil biliyorsun değil mi?
Evet yaptın oğlum. Artık sen kibar değilsin. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Sen ve Uğur kavga çıkardığınız için cezalısınız. Yarın Uğur'la barışıyorsun. Tamam mı? Git odana ve Uğur'la barışmadan dışarı çıkma.
Allah kahretsin ya.